Fiziki ve mekanik dayanıklılığın ön plana çıkartılarak doğal engellerle dolu bağlantı yollarından ve farklı zorluk dereceleri olan cross, ekstrem ve enduro test etaplarından geçen sporcular hafif kazalarla yarı atlattılar.
Mustafa Özkeskin, Burak Özel'in en yakın arkadaşlarından birisi hatta.
Toplam 77 kilometrelik parkurda yapılan yarışlarda 1A kategorisinde Mustafa Özkeskin, 1B kategorisinde İslam Yıldız, 2A kategorisinde Sinan Memnun, 2B kategorisinde Mehmet Sağlam, 3A kategorisinde Burak Özdemir, 3B kategorisinde Gökhan Selçuk, 3C grubunda Abdullah Aycan birinci oldu.
İkincisi Necmi Kozlu.
Kadınlar Kupası'nda ise birinciliği Nazire Peker elde ederken ikinci Fatoş Özdil, üçüncü Nilgün Bayırlı oldu.
Sinan Memnun.
Yarışmanın ardından sporculara Oasis Alışveriş Merkezi'nde düzenlenen törenle ödülleri verildi. Ödül törenine Konacık Belediye Başkanı ve MHP Bodrum Belediye Başkan Adayı Mehmet Tosun, Kenan Sofuoğlu ve Burak Özel'in babası başta olmak üzere çok sayıda motosiklet tutkunu katıldı. B1 kategorisinde dereceye girenlere kupalarını veren Başkan Mehmet Tosun, organizasyonda emeği geçen herkese teşekkür ederken yarışa katılan herkesi tebrik etti. Yarışın en iyi derecesini yapan Bodrumlu sporcu Mustafa Özkeskin şunları söyledi.
Kusursuz bir organizasyon oldu. Burak Özel rahmetli arkadaşımızın anısına bir yarıştı. Benim de çok iyi bir arkadaşımdı. O yüzden riskleri biraz fazla aldık ve birinci olduk çok şükür.
Öte yandan şampiyonanın ikinci ayağının 5-6 Nisan tarihlerinde İzmir'de yapılacağı öğrenildi.